Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu kardeşler, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir videoyla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bana vermiş olduğunuz destekler var ya arkadaşlarım, çok önemlidir. Biliyorsunuz ki ben sizler sayesinde ilerliyorum. Sizler de bana gerçekten destek olmak istiyorsanız abone olarak, beğeni ve yorum yaparak kanalımızı büyütebilirsiniz. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Bana vermiş olduğunuz desteklerden ve ilgilerden dolayı da ayrıca hepinize minnettarım. Teşekkürü borç bilirim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Abone olduktan sonra buton var ya arkadaşlar, butonun tümünü aktif yapın. Attığım her yeni videodan ilk siz haberdar olun. Bu sizin fincanınızın içi canlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay ve Güneş Burcu Oğlak olan sevgili kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar, temiz ferahlı bir haber bakın. Mektup şeklinde katlanmış ve nihayetinde size geliyor. Bu haberi size veren, bu haberi size gönderen kısa boylu bir kadın, isminin içinde de B harfi var. Batman'ın B'si diye düşünebiliriz arkadaşlar. Ve bu haber size geldikten sonra yerinizde duramayacaksınız. Hop oturup hop kalkacaksınız. Ve siz de bu sevinçli haberi sanki birileriyle paylaşmak isteyeceksiniz. Sosyal medya hesaplarınız var ise sosyal medya hesaplarınızdan, yok ise arkadaşlarım siz bunu bir şekilde etraflıca etrafınıza duyuracaksınız sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu kardeşlerim. Onun haricinde arkadaşlar üstünüzde göz var, göz. Bakın, göz var üstünüzde. Birileri sizi çok ciddi anlamda nazar ediyor. Belki de sizin bu hafta enerjiniz düşüktür, bu hafta yıldızınız düşüktür, bilmiyorsunuz. Ve çok çabuk göze ve nazara geliyorsunuz arkadaşlar. Bu da sizde baş ağrısı yapıyor sevgili oğlaklar. Onun haricinde biri var arkadaşlar. Üstüne çarpı atmışsınız. Yani ben bu kişiyi görmek istemiyorum, ben bu kişiyle konuşmak istemiyorum, bu kişi artık benim hayatımda olmayacak dediğiniz o kişiyle mecburiyetten öyle ya da böyle mecburiyetten bir araya geliyorsunuz. Bir davette, bir yemekte, bir ortamda vesaire. Bir anda bu kişiyle bir yerde bir karşılıklı bir görüşmeniz var arkadaşlarım. Önce sakin konuşuyorsunuz, sonra laflar, cümleler hepsi havada uçuşuyor. Şu laflara bakar mısınız? Sanki bu kişi size karşı bilenmiş, size karşı dertlenmiş, size karşı kederlenmiş ve size karşı da ah ediyor arkadaşlar. Ama ahı tutuyor mu? Tutmuyor. Çünkü kendisi haksız olduğu için yani size yaptığı ah hiçbir şeye yaramıyor da diyebilirim sevgili oğlaklar. Onun haricinde yeni doğum yapmış bir kadın var arkadaşlarım. Siz bu kadını ziyarete gideceksiniz ama Dikkat edin. Sizin de sevmediğiniz bir kişi onun hanesinde olabilir. Yani gittiğiniz zaman onunla da karşılaşabilirsiniz. Umursamayacaksınız. O kadar çok olgunlaş, olgun olmuşsunuz ki arkadaşlar, çektiğiniz dertler, çileler, kederler sizi olgunlaştırmış. Sizi gerçekten yükseltmiş, düşürmemiş. Ve bu ziyareti de yaptıktan sonra arkadaşlarım kendinize, kendi hayatınıza bir yön vermeye mücadele edeceksiniz. Şimdi bazı arkadaşlarım, bakın özellikle özel sektörde çalışıyorsanız, yani ne gibi bir iş yapıyorsanız arkadaşlarım, özel bir sektör, ne gibi bir iş yapıyorsunuz bilmiyorum. Dikkat edin, bir anda ayağınızın altındaki sabunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir anda birileri sizi kaydırabilir. Sizin bu işten çıkmanıza sebep olabilir. Sizi sıkıntıya sokabilir, sizi şüphelendirebilir, sizi dertlendirebilir. Bu kişiye dikkat edin. Eğer ki bu kişiye dikkat etmezseniz kardeşler, maalesef ki maalesef ki bu işinizden bir de çok güzel kazanıyorsunuz maşallah. Dolu dolu kazanıyorsunuz. Bence bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor sevgili oğlaklar. Bir tane sevinç ama ortadan ikiye bölünmüş sevinç. Sanki bir sevinç size gelecekken ya da bir sevinci haberini almışken, o sevinci kutlamaya çalışırken sanki birileri bu sevinci sizin burnunuzdan getiriyor. Bakın ikiye ayrılmış. Bu insanlar sizin direkt can bağı ve kan bağı olduğunuz kişiler. Nerede nasıl bir sevinçli haberle karşı karşıya geldiyseniz arkadaşlar, maalesef ki bu haber sizin burnunuzdan geliyor. Ve onun haricinde kendi çapınızda kendinize bir söz vereceksiniz. Bu saatten sonra benim hayatımda kimse olmayacak. Sadece ben ve çekirdek ailem. Bazen eşinizle inişli çıkışlı tartışmalarınız oluyor. Muhtemelen kendisi çok zorlu bir işte çalışıyor. Çok harıl harıl çalışıyor. Bir gün ayağım, bir gün belim, bir gün kolum ağrılar gibi şikayetler ediyor. Ve siz bu hafta eşinizle beraber bir hastaneye gideceksiniz. Yani bakacaksınız size gerçekten doğru mu söylüyor, yoksa e, işe gitmemek için hani siz de çalışın diye, belki siz çalışmıyorsunuz, evdesiniz, belki siz de çalışın diye bahaneler üretiyor olabilir. Bu hafta bu detaylı araştırmayı yapacaksınız kendi çapınızda. Diş ağrısı, baş ağrısı, e, bel ağrıları aktif olabilir arkadaşlarım. Muhtemelen eğer ki dişlerinizi implant yaptırdıysanız bununla bağlantılı bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Veyahut da dişiniz iltihap kapmıştır ve siz bunun farkında değilsinizdir. Bol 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 ağrı kesici içiyorsunuz ama ağrı sızı kesilmiyor. Bununla ilgili bir doktora gideceksiniz. Beliniz ağrıyorsa çok zorlu iş yapmaktan geçiyordur. Bazı bayan arkadaşlarım evin içinde sanki hiç ölmeyecekmiş gibi, hiç bu hayat onun değilmiş gibi iş yapıyorsunuz. Harıl harıl hele bir oturun, bir dinlenin, bir kendinize gelin. Bakın ki sizin etrafınızda ne olup bitiyor. Yani kendinizi o evin içine koymuşsunuz kardeşler. Bir çıkın, bir nefes alın, bir kendinize gelin ya. Hiç insanların içine girmeseniz bile tek başınıza bir parka gidebilirsiniz. Ne bileyim yani gidip de bir bankta oturabilirsiniz. Yani bir şeyler yapabilirsiniz ama siz harıl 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 iş yapmanın derdindesiniz. Ha, işte sizi böyle hastalandırır. Beni hastalandırdığı gibi.
Bu da sizin tabağınızın içi canlar. Güzel bir tane sevinçli haberle beraber arkadaşlar gözyaşı var. Bakın özellikle Boğa burcu bir kişiden, belki kardeşinizdir, belki sevdiğiniz biridir, belki eşiniz, dostunuzdur, her kimse. Boğa burcu bir kişiden sevinçli bir haber, bir başarı. Bu bir başarı arkadaşlar. Zorlu bir dönemden sonra bir başarı ve bu başarıya siz ya Allah dediğiniz için Allah da sizinle beraberdir. Çok uğraşmışsınız. Özellikle arkanızdan dedikodu edenlerimi desem, lafınızı edenlerimi desem. Sanki bu dönemde sizin arkanızdan çok konuşmuşlar. Kimisini duymuşsunuz, kimisini görmezden gelmişsiniz. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Boş verin. Çok konuşan her zaman boş konuşurdur. Herkesi kendi haline bırakın. Hani doktorlar bazen diyor ya, yapacak bir şey yok. Kendi haline bırakın. Kendi mücadelesi ve çabası sayesinde ayağa kalkacaktır. Siz de bu insanları kendi haline bırakın. Belki mücadeleleri sayelerinde kendi başlarını yerler, sizin başınızı değil. Onun haricinde kardeşler bir tane muskanız var. Sizin çocuklarınızdan biri çok fevriyse, çok sıkıntılıysa, çok stresliyse sanki siz bu hafta gidip buna bir muska yaptıracaksınız. Yani muska da nasıl? Bazı arkadaşlarım o kadar çok e, bencilce yorumlar yapıyorsunuz ki arkadaşlar, muska kötülükten değil. Bakın gideceksiniz, bir ayet yazdıracaksınız. Çocuğunuzun boynuna asacaksınız. Çok ağlıyorsa, çok agresifse, çok hızlıysa, çok pratikse bunun çözümü vardır arkadaşlar. Yani bazen de duaya yönelmemiz gerekiyor. Bazen de bazı şeyleri görmemiz gerekiyor kardeşler. E ben diyorum muska diyor ben yaptırmadım. E yaptırıyorsun. Yani çocuğun rahatsızdır, çocuğuna yaptırıyorsun yani. Ne var bunda? Bunu niye kötü algılıyorsunuz ki, anlamadım. Şimdi kardeşler bir de tarotlardan destek alalım. Bakalım tarotlarımız bizlere neler söyleyecek. Bir seçim yapacaksınız. Artık yönünüzü belirleyeceksiniz. Sizinle iyi olanlar yanınızda olanlardır. Arkanızda olanlar sizin kötülüğünüzü isteyenlerdir. Onlara kesinlikle muamma göstermeyin sevgili Oğlak Burcu canlarım. Güç sizde olacak. Daha önceki zorluklara dayandığınız için, mücadele ettiğiniz için, şimdi kendi küllerinizden de doğduğunuz için güç sizde olacak. Başarıya doğru ilerliyorsunuz. Kapınız açılıyor. Hadi bakalım. Ailenizde bir erkek, bu kişi size ciddi anlamda enerji veriyor, böyle pozitif enerji veriyor ve bunun enerjisiyle beraber siz de hayatta çok başarılı oluyorsunuz. Ve sizin başarınızın yüzde doksan e, maliyeti ailenizdeki bir erkekten geliyor. Baba, abi, kardeş vesaire. Bir erkekten güçlü bir enerji alıyorsunuz. Bu enerjinizi iyi yönde kullanın. Cesaret ve mutluluk. Arkadaşlar bir iş var önünüzde, bir aşk var önünüzde. İkisi de ayrı ayrıdır. Cesaretlenip aşkınızı ilan edin. Ee, umutlanın arkadaşlarım. Sonrasında da mutlu olun. O işi de kabul edin ve mutlu olun. İkisinden biri. Cesaret ve mutluluk.
Arkadaşlar, olaylar senin hayrına olacak şekilde değişip dönüşecektir. Konu ile ilgili yapılan sıkıntının çözüleceğine işaret ediyor bizim kartımız. Yani sıkıntı, sorun, stres her neyse bunlar hepsi tamamıyla çözülüyor. Sevgili e, oğlak ve yükselen oğlaklar, hepinizi çok seviyorum kardeşler. Bir sonraki burç yorumunda görüşelim. Hoşça kalın.